Efendim, <laughs> evvela bir hatırlatmayla da söze başlamak istiyorum. Sayın Dışişleri Bakanı Türkiye'ye gelmeden evvel basına bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Bu bizim basınımızda da aslında yer aldı. Orada çok garip bir ifade vardı. Onu evvela hatırlatarak yola çıkacağım. Diyor ki 1923 yılında karşılıklı olarak çok can kaybına mal olan bu çatışmalarımız vesairemizi artık geride bırakma zamanı gelmiştir. Ben de kendi kendime şöyle soru verdim. <laughs> El insaf yahu. Bütün burada bu ızdırabı bize çektiren İngiltere ile birlikte onu da arkana alarak Türkiye'nin yarısını işgal etmeye kalkan sen değil miydin? Dolayısıyla her burada bir ızdıraptan söz edecek veya hatta daha ileri gideyim, burada bir tazminat meselesi olarak bunu kullanması gerekecek olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
O bizim ızdırabımız
Doğru. Yunanistan'ın söz etmeye hiç mi hiç hakkı yoktur efendim. Şimdi dolayısıyla yani bunu da söyledikten sonra çok önemli bir tarafı var için. Yunanistan'ın zihniyeti hiç değişmez. Ben Avrupa Birliği'nde 11,5 yıl boğuştum. Fransa'da gittim. En son unutmayın gene Macron, Fransa, Yunanistan'la ilgili olarak hatta gene basınımıza da yansıdı bu. Fransız gazetelerine falan da okudum. Efendim Yunanistan'la işbirliği halinde Türkiye'yi bir savaşta yenip ondan sonra ne yapılabileceğine dair senaryoyu dile getiren yazılardı bunlar. Yani başka bir deyişle ikisi bir olacaklar Fransa ile. Türkiye kaybedecek ve dolayısıyla Türkiye üzerinden neler elde edilebileceği de böylece saptanmış olacak. Şimdi dolayısıyla zannediyorum burada biraz hani işi yumuşatmak veya daha mevcut koşullar altında daha da zorlaştırarak bir çatışma ortamını sonuna kadar geliştirerek götürmek hususunda politik açıdan Yunanistan'da bir rahatsızlık başladı. Dolayısıyla bunu yine geçmişte de yaşadığımız gibi yumuşama varmış gibi göstermek suretiyle yola devam etmek için bir arayış içine girmiş bulunuyorlar.
gibi.
Bakın burada ne yapılabilir? Ben de kendi düşüncem olarak çok net söyleyeceğim. Bunu biz 1999 yılında rahmetli Ecevit hükümeti zamanında da İsmail Cem Beyefendi, o da rahmetli. Onunla birlikte yaşadık efendim. Ben bunun içinde bulundum. Ne yaptık? Yine Yunanistan'la böyle hep çatışarak ya bir yere gidilmiyor diye düşündüğümüz için, ki haklı olarak tabii gidemediğimizi de görüyoruz. O zaman ne yapsak acaba dedik. Orada da karşımızda Papandreou vardı.
O da çok iyi niyetle yaklaştı. Dendi ki şu anda ilişkilerimizde sorun yaratmayabilecek hangi alanlar varsa o konuları öncelikle ele alalım. Önce taraflar arasında bir güven duygusunu yeniden ayağa kaldıralım. Ondan sonra kamuoylarını da bir noktada hazırlamış olarak daha böyle adım adım neler yapılabileceğine dair ileri gitmemizi düşünmeye başlayalım. Yoksa karşı karşıya bulunduğumuz sorunlar içinden çıkılabilecek durumda değildir. Nitekim sonunda iki bakanın da çok iyi niyetle yakınlaşmaları, dostluklarını ileri götürmeleri, unutmayın. İsmail Bey gidip bir sirtakiye bile orada katılabilmişti.
Evet.
Yani böyle bir takım imajlar yaratılarak ne değişti?
Papandreou'yla, evet.
Hiçbir şey değişmemiştir efendim.
Değişmedi.
Çünkü netice itibariyle Yunanistan'la ticari yönden bir şey yapamıyorsunuz. Karşınızda Avrupa Birliği var. Sorunumuz Yunanistan'la değil, Avrupa Birliği ile bir bütün halinde. Ticari konu bu. Ama bunun ötesinde baktığınız zaman göç vesaire ne noktada bulunduğumuzu hep beraber görüyoruz. Gene evvelsi gün kaç tane sayısını bile unuttum. Göç halindekileri gene geriye ittiler Türkiye'ye ve Türkiye bunları alıp ne yapacağına bakmaya başladı. Yani şimdi bunun ötesinde bir şey daha söylemek isterim. Ben bunu yaşayarak da görmüş bir kişi olarak paylaşacağım. Efendim normal şartlarda Yunanistan'ın bir taktiği vardır. Buna Güney Kıbrıs da şimdi eklenmiş bulunuyor. Unutmayın ki Avrupa Parlamentosu'nda bir rapor hazırlanıyor.
Evet.
Ne yapmalıyız, nasıl gelişmeliyiz diye.
Az önce aktardım. Borel. Evet.
Avrupa Parlamentosu'ndaki bu raporda çok net bir biçimde Güney Kıbrıs kınanıyor. Diyorlar ki devamlı bir takım bahanelerle önümüze çıkıp başka taraflarda kendinize avantaj sağlamak üzere bu bahaneleri o sorunların aleyhine kullanmak gibi bir çabanız var ve o kadar sayıcı arttı ki bıktık artık, yeter. Yani raporda yer verilen husus da budur. Yunanistan ne yapıyor diye düşünüyoruz. Güney Kıbrıs nasıl girdi biliyor musunuz Avrupa Birliği'ne? Şimdi Avrupa Birliği'nin bir efendim kaidesi vardır. Bu bir kanun hükmündedir. Der ki siyasi çözüm getirilmeden hiçbir ülke Avrupa Birliği'ne üye olamaz. Peki Türkiye ile ve aynı zamanda Kıbrıs'ta kendi içinde siyasi yönden her yönüyle sorun gündemdeyken ve ayaktayken çatışmaya kadar götürebilecek kadar da riskliyken ne yaptılar biliyor musunuz? Yunanistan Akdeniz'e genişleme politikası bir, bunu engelledi. Eğer siz herhangi bir şekilde Kıbrıs Rumlarına yolu açmazsanız, Kıbrıs Rumu değil de tabii onun istediği Kıbrıs'a yolu açmazsanız biz de bütün Akdeniz politikanızı ambargo altına alır ve o vetomuzda hiçbir yere götürmeyiz dedi.
Bloke ederiz.
Zaten Avrupa Birliği'nde de birçok ülke Türkiye'yi de nasıl önünü keseriz diye baktığı için o aynı tarihlerde dikkat buyurun, 12 tane ülkeyle müzakereye başlama kararı alındı. Yıllardan beri müzakereyi açmak için çırpınıp duran Türkiye'ye ve müzakerelere çok daha hazır olan Türkiye'yi gene ikinci plana ittiler. Sonuçta ne oldu? Güney Kıbrıs alınma kararı verildi. Şimdi unutmayın ki 10. protokolü vardır Kıbrıs'ta imzalanmış oldukları anlaşmanın. Bu da Güney Kıbrıs'ta imzalanmış bir anlaşmadır. Katılma anlaşması. 10. protokolün 4. maddesi fevkalade net bir biçimde. Şu anda Kıbrıs'ın tamamı Avrupa Birliği'ne üye olmuştur. Ancak kuzeyde şimdilik müktesebat uygulanamamaktadır şeklinde bir hüküm konulmuştur efendim. Yani başka bir deyişle biz rahmetli Denktaş'la da bu meseleleri bir dönem tartıştık. Dedik ki ya siz zaten tam üye oldunuz Avrupa Birliği'ne. Çünkü bu hükme baktığınız zaman aldık ama şimdilik uygulanamıyor. Bunun ötesinde sizin gümrük birliğinizi de kabul etmiş durumda. %35 indirim yapmıştı Avrupa Birliği lehine de bir dönem KKTC. O zaman KKTC olarak daha henüz ortaya değil, KTF'de vesaire oradan gidiyordu. Bütün bunlar yaşandı efendim. Ne değişti? Hiçbir şey değişmedi.
Hiçbir şey değişmedi.
Öbür tarafta Annan planından da gene karşıma benim çıkarılan bir safsatadan öteye geçmemiştir. Yani devamlı tavizi ben vereceğim ama netice itibariyle Yunanistan'da kesinlikle bir noktayı geçtikten sonra, bir çizgiyi geçtikten sonra ben bu işte yokum deyip bizi satarak tabiri caizse hedefine varmış olacak. Bugüne kadar hep böyle yürüdü bu. Şimdi bugün farklı bir kapsamda yürüyebileceğini gösteren hiçbir emare yoktur. Benim Yunanistan başta olmak üzere Rum tarafına da kesinlikle güven bir kenara, günahım kadar itimadım yoktur. Şimdi böyle bakınca da evet geleceğiz konuşmaya. 1923'teki efendim o havayı dağıtalım. Peki gelin evvela Lozan. 1923 değil mi Lozan'da? Gelin Lozan'da bir girmiş olduğunuz taahhütlerinize evvela bir imza atın. Onları da düzeltin. Amerika ile işbirliği yapmak suretiyle dünya kadar silahlandırdınız adaları. Ne oldu? Hani Lozan gitti. Benim suçum mu? Hayır. Gene netice bu işin altında yatan sizin itimat edilemeyecek tutumunuz.
Peki.
Şimdi dolayısıyla burada şöyle tamamlayayım, hakkını yemeyeyim diğer sevgili sayın konuşmacılarımızın, ama şöyle tamamlayayım efendim.
Evet.
Burada yine bir oyun oynanıyor. Yunanistan tek başına Avrupa Birliği'nde bir karar aldırıp herhangi bir yere ilişkilerimizi götüremez. Bu güce sahip değildir. Vetoyla durdurabilir ama Türkiye'nin girmesinin yolunu açabilecek güce sahip değildir.
Değil.
Ne olacak?
Peki.
7 tane ülke şu anda Türkiye'yi veto etmektedirler. Dolayısıyla buna da kanmamak lazım. Ben şahsen gene burada dostlar alışverişte görsün diye tıpkı 99'da da yapıldığı gibi yeni bir sayfa açıp bu sayfa içinde de nereye kadar ne yapılabilir? Karşılıklı görüşerek kavganın yerini belki bir böyle diyaloğu koymak suretiyle bir şeyler yapmaya çalışarak götürebilir miyiz diye bakmak gerekir şeklinde bunu da öyle değerlendiriyorum.
O soruların, evet, peki.